Evet, birileri hayatımıza gelip gidecek. Kimisi gelirken bize gülmeyi, kimisi giderken ağlamayı öğretecek. Kimi iyilik ederek mutlu olmayı, kimisi kötülük yaparak tecrübeyi öğretecek. Ama vakti dolan herkes bir gün gidecek kardeş. Birileri gittikten sonra ben bir daha sevemem, ben bir daha gülemem diyorsun ya, deme. Onu senden alan seni onsuz bir şekilde yaşatacak. Ya unutmasan da alışacaksın. Birilerinin gidişi senin bitişin olmamalı. Bu dünyaya gelirsin bir sefer, buradan gidersin bir sefer. Geriye kalan her şeyin ikinci bir sefer olma ihtimali var. Bu dünyaya bir kişiyi sevmeye geldiysen eğer, o kişinin de aynı şekilde seni sevmesi gerekiyor. Başkasına gideni sana sevmek zaten yakışmaz. O gitsin başkasını sevsin, o gitsin başkasına gülsün, sen de onu onsuz sevmeye devam et, öyle mi? Bıraktığı yerde beklemeye devam et. Kalk yoluna devam et.